Aman da aman. Sen ne zaman geldin oraya? Allah'ım. Sessiz konuşayım. Yoksa kaçarsın. Çayımız hazır ama çayımızın yanına gidemiyorum. Tatlı bir misafir var balkonda. Merhaba güzel misafir. Hoş geldin. Sen benim balkonuma mı geldin? Allah'ım sen ne kadar güzelsin böyle. Maşallah. Sen benim çileğime mi göz diktin orada? Ay yerim ben seni. Maşallah ya. Sen ne yapıyorsun orada? Allah'ım. Benim balkonuma gelmiş küçük misafir. Gel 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 gel. Sen ne kadar güzelsin öyle. Maşallah sana. Allah'ım bembeyaz. Merhaba misafir. Akşamla çay içmeye mi geldin yoksa? Semaverde çay hazır. Oh, çayımız hazır. Mis gibi ama balkonumuzda misafirimiz var. Uçmasın diye. Uçmasın diye çayımın yanına gidemiyorum. Sen ne tatlı şeysin öyle. Gel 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 bakalım buraya gel. Allah'ım ya Rabbim. Çiçeklerimi bari çekeyim ya. Ah da benim çiçeğim solmuş burada. Evet, Yunus da sigara içiyor sağ olsun. Anam uçtu mu? Ay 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 çiçeklerimi mahvettin. <laughs> Allah'ım çiçeklerimi kırdı. Gitti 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 gitti. Gitti. Gitti ama çiçeklerimi kırdı. Allah'ım nasıl da kırdın çiçeğimi. Of, en çok sevdiğim çiçeğimi kırdın. Bak çok üzüldüm şimdi.
Ah seni gidi yaramaz seni. Çiçeğimi kırdın. Neyse hadi böyle çiçeklerimi çekeyim artık. Fesleğenim. Şöyle çiçeklerim. Ay bu fesleğenimi de kırdı. Bak bunu da kırdı. Bu da fesleğenim. Of mis gibi kokuyor. Burada çileğim vardı ama çileğim biraz kuruyor. Hastalık geldi galiba. Semizotlarım var. Şöyle semizliklerim var. Ve çiçeğim. Sardunya çiçeğim. Bunlar kuzu kulağı. Biraz ekşi olur. Bilen bilir. Salatalara katmak için veya elinizde de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu da fesleğen miydi ismi? Ay şu an bilemedim ismini. Bilemedim şu an ismini. Şöyle çiçeklerim. Minik minik açmak istiyorlar. Şöyle göstereyim. Bak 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 uçtu gitti. Burada dereotlarım vardı. Bitti. Tekrar ektim. Ama tekrar ektiklerim bitmedi. Bunlar tohum çıkardı. Tohum çıkardı şöyle. Burada çayımız hazır. Of. Mis gibi çay. Ocağımıza bir iki tahta atalım şurada. Tahta parçaları var poşetin içinde. Şöyle. Şöyle atalım yansın. Atalım. Burada da var çiçeklerim, sardunyalarım. Şöyle. Bu da sakız çiçeğim. Bu da açacak. İnşallah. Burada maydanozlarım var. Şöyle burası maydanoz. Evet. Burada da var çiçeklerim. Bunlar da açacak. Evet. Burada da var. Şöyle. Bakın ne kadar güzeller. Sardunyalarım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kıpkırmızı. Ne kadar güzel bir sardunya. Pembesi ve kırmızısı. Bu katlı sardunya. Sakız çiçeği. Kat kat.
Bunlar sardunya. Burada salatalıklarım var. Şöyle göstereyim. İki tane saksının içinde kocaman şöyle uzayıp giden bir salatalığım var. Ta buraya kadar gidiyor. Bakın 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 burada salatalar var. Ay yerim ben sizi. İki tane var maşallah. Maşallah şunların güzelliğine bakın. Bakın. Bir, iki tane. Şimdilik iki tane salatalığımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Burada semizliklerim var. Onları kopartmadım daha. Kopartacağım. Salataya koyacağım. Şurada biberim var. Bir tane dal. Bu da tomurcuk yapmış şöyle. Muhtemelen o da çiçek açacak. Yine burada bir tane daha salatalığım var ama bunda salatalık yok galiba. Onun da dibi yine semizlik var. Semizlikleri var. Çiçekleri var ama bu dökmemiş galiba salatalığım. Her yer çiçek. Ama niye dökmemiş bilemedim. Bu anca dökecek herhalde. Şöyle. Şöyle. <laughs> Çiçeklerimin yaprakları dökülmüş oralarda. <laughs> Ay. Bütün malzemelerimi dağıttım şurada. Onlarla soba yakıyoruz. Semaverimizi yakıyoruz onlarla. Burada da var yine çiçeklerim. Bunlar kış çiçeği. Kasım patı. Bunlar kışın açıyor. Şöyle bu da kasım patı. Bu da kışın açacak. Bunun ismini hatırlayamadım şu anda. Bu da kasım patı. Bu da kışın açıyor arkadaşlar. Kasım ayında. Aloe veram var. Şöyle göstereyim. Aloe veram. Bu da sardunyam. Minicik daha. İçeride camda da ne çiçeğiydi ismi? Kalabalık aile. Evet öyle olması lazım. Evet o da kalabalık aile içeride o. Onu dışarıya almadım. Şöyle göstereyim size. Balkonumu. Şöyle. Ah. Şöyle arkadaşlar. Daha çiçeklerim çok fazla açmadılar. Bu sene bütün çiçeklerim öldüğü için maalesef çoğunu yeni aldım çiçeklerimin, o yüzden İnşallah açtığında tekrardan sizlere çekerim. Bakın burada da şöyle bir çiçeğim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel açmış ya. Yerim ben seni. Sonra burada da onun pembesi var. Bu da pembesi. Pembe olan aynı çiçeğin. Burada da nanelerim var. Bakın. Mis gibi nanelerim var burada. Taze taze kopartıyorum. Bu da yine neydi? Şebboydu. Bakın katlı şebboy.
Katlı şeffaf. Galiba çayımızın suyu kaynadı taştı. Biraz fazla mı koydum acaba? Aman ya Rabbim. Duman dumana gidiyor burası. Hemen şunu alayım. Neyse. Tamamdır. Tamamdır. Tekrar şurayı çekeyim size. Şöyle arkadaşlar. Şurada da var çiçeklerim. Bakın. Şöyle bir çiçeğim var. Bu da çok güzel, çok değişik bir çiçek. Bu da kalanşo ama kalanşoya hastalık geldi. Gördüğünüz gibi çok berbat yaprakları. Bu da çok güzel kalanşo. Şu an çiçekleri yok arkadaşlar ama inşallah ileride olacak. Çiçekleri vardı, öldü hepsi. <laughs> Burada çekirdeklerimiz var. Hazır balkonda. Şöyle bunlar da fesleğenlerim. Of, buram buram ne güzel de kokuyorlar fesleğenlerim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Of, mis gibi. Bakın bunlar fesleğen. Şurada bir tane daha var. Bu da fesleğenim. Hatta içeride orkidelerim de var ama tam görünmüyorlar galiba. Şöyle göstereyim. Açmışlar da ama artık öldüler. Şöyle fesleğenimi göstereyim. Burada da var orkidelerim içeride. Şöyle bakın. Bunlar da orkidelerim. Evet şöyle. Balkonum çok dağınık ama olsun çekeyim. Şöyle mangal malzememiz de burada hazır. <laughs> Üzerinde malzemeleri koymuş. Burada mangal malzememiz. Burada da mangal için yakacağımız malzemeler var. Çekirdeklerimiz orada poşetin içinde. Ah da bir tane de böyle bir çiçeğim var benim. Bakın. Bu çiçek de çok güzel. Minik minik açıyor böyle. Şöyle aşağı doğru sallanmış. Şubat çiçeği. Fesleğenlerim. Bu da benim yine şey çiçeğimdi ama kaktüsümdü. Açtı ve soldu gördüğünüz gibi. Yine Şubat çiçeğim bu da. Şubat ayında açıyorlar. Şurada da var. Bir tane değişik bir çiçeğim. Şubat çiçeğine benziyor. Yine burada da kalonşolarım var arkadaşlar. İşte böyle balkonumuzdaki çiçekler. İnşallah seneye daha da güzel olurlar. Geçen yılki çiçeklerim öldü çünkü hiçbir şey kalmadı. Bakın. Bunlar da açınca yine tekrar size çekerim. Bak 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 orada da var. Bak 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 pembiş pembiş açmış. Pembiş pembiş açmış. Evet. Bu kadar çiçek yeter. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Çayımız da orada duman dumana gidiyor. Artık çayımızı içebiliriz. Şöyle etrafı da bir çekelim.
Evet. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir daha ki çektiğimde çiçeklerim inşallah daha güzel olacaklar. O zaman tekrardan çekerim inşallah. Burada da yemiş ağacımız var aşağıda. Şurada ayva ağacımız var. Erik ağaçlarımız öbür tarafta. Burası çünkü arka taraf. Burası arka bahçe, arka taraf oluyor. O yüzden erik ağacımız öbür tarafta. Şöyle. Görüşmek üzere bir dahaki videomda. İnşallah. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Evet, çayımız hazır. Şöyle. Semaver çayı da mis gibi oluyor. Ne kadar güzel oluyor. Tadına doyum olmuyor. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yine görüşürüz.